Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, umarım her şey yolundadır, süpersinizdir. iki bin yirmi beş yılına hoş geldiniz. iki bin yirmi beşin bana kalırsa en şanslılarından biri sizsiniz. iki bin yirmi dört yılında çok uzun zamandır devam eden bir döngüyü nihayet tamamladınız. Plüton Oğlak'ta gerçekten ikili ilişkilerde canınızı çıkarmış olabilir. Yıkılmaz dediğiniz yapıları yıkmış olabilir ya da yerine çok sağlam yapılarda koymuş olabilir ama eminim çok zor bir deneyim olduğunu. O yüzden bir yakanızdan düşüyor eller. Yani iki bin yirmi beşte siz çok gözde bir burç değilsiniz zorlamak açısından. O yüzden bence çok güzel, çok şanslı bir seneye giriş yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum sizleri. Zaten Jüpiter'in de desteğini sırtınıza alarak elmas gibi parlayacağınız, her işinizin yolunda gitmesini umduğum güzel bir sene bence sizi bekliyor. iki bin yirmi beş aslında pek çok jenerasyon gezegeninin e, burç değiştirdiği bir yıl olacak. O yüzden kolektif bir değişim enerjisinden geçiyoruz. Neptün burç değiştiriyor, Uranüs burç değiştiriyor. Buna Satürn eşlik edecek, Jüpiter eşlik edecek. Yani gerçekten büyük ve çok yenilikçi, hepimizin hayatın ilerisine karşı çok daha geniş perspektiften bakmasını gerektiren, belki yapay zekayı, teknolojiyi hayatımıza daha çok dahil etmemiz gereken bir yıldan bahsediyoruz. Daha bireysel olacağımız, daha ön plana çıkacağımız, kendi isteklerimiz uğruna daha çok harekete geçmemizi gerektiren ama bir o kadar da fedakarlığın önemini vurgulayacak bir iki bin yirmi beşten bahsediyoruz aslında. Bakalım iki bin yirmi beş bizlere neler getirecek, hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ama şimdi bu videoda size Satürn, Jüpiter, Ay düğümleri geçişlerinden ve tabii ki çok kısa retrolardan bahsedeceğim. Retro hareketleri uzun uzadıya burada anlatmayacağım. Çünkü zaten her bir retro için bir sürü video çekeceğim. O yüzden onların enerjisini zaten derinlemesine zamanı geldiğinde dinleyeceksiniz. Ama şimdilik iki bin yirmi beşin fragmanı niteliğinde videomuza hazırsanız başlıyoruz. Hayat sadece güzel şeylerden ibaret değil. Bazen zorlu deneyimler, bazen sınavlar da bizi bekliyor ve tam da bu konuya giriş yapıyoruz. Önce Satürn'le başlayalım. Karmanın lordu, gerçekten de bizi sınavlara tabi tutan, eli sopalı öğretmen dediğimiz o meşhur gezegen. Birazcık daha zorlandığımız alanları temsil edecek. iki bin yirmi beşin sınavları nerelerden gelebilir? Biraz bunu anlatıyormuşum gibi düşünürseniz çok verimli bir video olur. İsterseniz notlarınızı alın, isterseniz kaydedin, geri dönüp sene içerisinde tekrar tekrar dinleyin. Umarım faydalı olur. Çünkü bu videoyu sizlere faydalı olması için, biraz yol gösterebilmesi için çekiyorum. Umarım her şey çok güzel gelişir. Tabii ki Satürn'den bahsediyoruz. Biraz zorlar bizi elbette, bize birazcık sınavlar getirir. Üstesinden gelinmesi gereken problemler çıkarır karşımıza ki hayatın o alanlarında büyüyelim, deneyimlenelim ve bir daha o sınavlara girmek zorunda kalmayalım. Satürn bir süredir sizleri e, Balık burcu evinizden, yani dokuzuncu evinizden etkiliyor.
Belki hayata bakış açınız çoktan değişmiştir. Hala değişmediyse bu sene Mayıs ayının sonuna kadar her an her şey olabilir. Yeni inanç sistemleri, yeni felsefi görüşler keşfetmeniz, hayatınızla ilgili yeni bakış açıları kazanmanız mümkün görünüyor. Bence derinleşebileceğiniz kadar derinleşin. Yeni eğitimler, ufuk açıcı, yeni başlangıçlar yapmanız mümkün. O yüzden biraz daha kendinize yatırım yapmaya, eğitimlerinize yatırım yapmaya çalışın. Eğer eşinizin ailesi, yani evliyseniz tabii ki eşinizin ailesiyle ilgili pürüzler olabilir. Buralarda da büyük bir fedakarlık döngüsünden geçtiğinizi ve alma verme dengesini sağlamanız gerektiğini lütfen unutmayın. Belki pek çoğunuzun yurt dışı konularıyla ilgili gündemleri var ya da belki seyahat etmekten, uçağa binmekten, yabancı bir ülkeye gitmekten korkuyorsunuzdur. Bu korkuların üzerine gitmek için harika bir dönemden geçiyorsunuz. Zaten siz istemeseniz de sizi belki onlarla yüzleştirebilir aslında Satürn. Diğer yandan hukuki konularda uzun süredir devam eden işleriniz ya da böyle zorluklar varsa bence yaz aylarında onlarla ilgili bir rahatlama, en azından o baskının biraz daha azaldığını görebilirsiniz ve son olarak akademik konularda bir uzmanlaşma istiyorsanız yine bu sene Haziran ayına kadar bunlarla ilgili adımlar atabilirsiniz. Ama tabii ki bir yandan akademide ya da üniversite, yüksek lisans, doktora gibi konularda çeşitli engeller, zorluklar, gecikmeler de yaşatabilir. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Satürn Mayıs sonu itibariyle Koç burcuna, yani onuncu evinize geçecek. Bu da ne demek? Sosyal görünürlüğünüz, toplumsal statünüz değişebilir. Yani iş hayatında, çalışma hayatında ya da üstlerinizle olan ilişkilerinizde bazı şeyler değişecek olabilir. Artık orada olmaktan hoşlanmadığınızı fark edebilirsiniz. Kısa bir süreç gibi görünüyor. Yalnızca Eylül ayına kadar devam edecek bu transit ama iki bin yirmi altının fragmanı olacağı için dikkatle gözlemlemenizi tavsiye ederim. Çok sağlam zannettiğiniz ilişkileriniz varsa evliliğiniz, oralarda çatırdamalar meydana gelebilir ya da kimileriniz için hadi artık bu ilişkiyi bir adım daha yukarı taşıyalım gibi bir gündem de verebilir. Bu tamamen haritanızın aldığı etkiye göre değişeceği için net bir şey söylemek mümkün değil ama kariyer hayatınız ve ilişkileriniz varsa evliliğiniz bundan etkilenecek. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Size ebeveyn yapabilir bu süreç. Sizin e, statünüzü değiştirebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hep böyle olumsuz şeyler, hep hiç istemediğimiz şeylerden mi bahsedeceğiz? Tabii ki hayır. Biraz da güzel şeylerden, hayatın hangi alanlarında şanslı ve daha verimli olabileceğinizle ilgili konuşalım. Yani Jüpiter'den bahsedelim. Jüpiter bir süredir İkizler Burcu'nda sizlerin bilinç dışı alanlarında, on ikinci ev konularında hareket ediyor. Belki rüyalarınızın, belki sezgilerinizin çok daha aktif olduğu, belki içe dönmek için iyi bir süreçten geçtiğinizi fark ettiğiniz bir süreç olabilir. Eğer hala bir spiritüel danışmanlık, bir koçluk, bir terapi almadıysanız zihninizin içini yeniden keşfetmeniz, kendinizi yeniden keşfetmeniz, korkularınızla yüz, Korkularınızla yüzleşebilmeniz için harika bir dönem var önümüzde. Hala şansınız var. Haziran ayına kadar bunu kullanabilirsiniz. Gerçekten orası çok güzel ve çok destekleyici çünkü. Jüpiter geçtiği yeri şifalandırır. O yüzden bir mental ya da fiziksel rahatsızlık varsa bence orayla ilgili de bir şifalanma enerjisi getirecektir diye düşünüyorum. Umarım yoktur ama varsa da bu sene çaresi var gibi geliyor. O yüzden güzel şeyleri bekliyoruz. Kendinizi yeniden keşfetme sürecini içsel olarak tamamladıktan sonra Haziran ayında dokuz Haziran itibariyle Yengeç Burcu'na geçecek Jüpiter. Sizi bu yılın en şanslısı ilan etmemizi sağlayacak aslında. Birinci evden geçen bir Jüpiter kendini zihinsel olarak yeniden inşa eden bir kişiyi fiziken de buna hazırlar. O yüzden dış görünüşünüzde değişimler yapabilirsiniz. Aldığınız kararlar çok daha kendine güvenen, özgüvenli bir şekilde olabilir. Ve en çok da e, hayatta gitmek istediğiniz yönle ilgili yeni ve daha derin bir bakış açısına sahip, daha farkındalıkla ilerler şekilde bulabilirsiniz kendinizi. O yüzden çok güzel ve çok destekleyici olduğunu düşünüyorum. Fakat kilo alımına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kilo alıp vermeyle ilgili bir derdim yok. Bundan bahsetmiyorum. Ama Jüpiter e, abartılı ve orantısız bir şekilde getirebileceği için bunu bence baktığınız gördüğünüz iştahınız açıldı. O zaman hayatınıza sağlıklı bir beslenme rutini, belki bir e, spor rutini eklemenizde fayda var. E, bu şekilde dengeleyebilirsiniz. Orayı bir çözebilin. Gelelim ay düğümlerine. Ocak ayına girer girmez ay düğümleri hemen burç değiştiriyor ve gerçekten kolektif olarak etkileşim de biraz daha artıyor aslında. Mantıklı fedakarlıklar yapma dönemine giriyoruz. Bence bu sizin için çok güzel çünkü yükselen yengeçler aşırı anaç ve işte her şeye kendisini feda edebilecek bir burç. Tabii ki duygusalsınız, orası ayrı ama bence mantığınızı devreye sokmanız gereken bir süreç var burada. Kuzey ay düğüm balıktan, güney ay düğüm başaktan geçecek. üç dokuz aksınızı şekillendiriyor ve hareketlendiriyor aslında. Ee, ne demek bu? Bilgiyle dönüşeceğiniz bir sene. Bol bol eğitim alın benim size tavsiyem. Çünkü aldığınız eğitimler sizin yüzeyselliğinizi kırıp kendinizde derinleşmeye başlamanızı sağlayacak. Kendinizi keşfetmenize yardımcı olacak aslında. Bakış açınızı, hayatla ilgili planlarınızı, yapmak istediklerinizi, bugüne kadar inandıklarınızı ve bundan sonra inanacaklarınızı şekillendirecek bir deneyimden bahsediyoruz. Belki e, yeni bir eğitime başlamak, kariyerle ilgili daha uzmanlık gerektiren bir eğitime başlamak, bir sertifika programına kayıt olmak gibi şeyler için çok destekleyici. Diğer yandan yurt dışı konularıyla ilgili gündemlerinizi güzel bir şekilde destekleyecek. Bunun yanında eğer akademik konularda girişimler yapmak istiyorsanız bu alanlarda tabii başlarda biraz zorluk getirir ama en nihayetinde her şey bittiğinde dönüp baktığınızda aa evet ne kadar güzel yapmışım, aferin bana deyip kendi sırtınızı sıvazlayabileceğiniz, kendinize bir aferin verebileceğiniz güzel bir e, gelişme olabilir.
Bu sene böyle iletişiminize dikkat edin, kalbini kırmamaya ya da böyle fazla analitik davranıp duygulardan, empatiden yoksunlaşmamaya çalışın. Çünkü iletişim eviniz biraz zorda. Kardeşleriniz varsa onlarla ilişkileriniz birazcık daha zorlanabilir. Yakın çevrenizle iletişiminiz ve ilişkinizde bazı küçük pürüzler çıkabilir. Oralara dikkat edin. Trafikte dikkat edin. Sözleşme yaparken, anlaşma yaparken, araç alım satımlarında ve seyahatlerde küçük aksiliklere, arızalara hazırlıklı olun. Bunlar sizi çıldırtmasın. Bunlar sizi ya işte bu da niye benim başıma geliyor falan diye karamsarlığa götürmesin. Aksine biraz daha olgunlukla yaklaştığınızda ve ilahi planda sizin için işleyen bir şeyler olduğuna inandığınızda her şeyin çok daha kolaylıkla aktığını ve ilerlemeye başladığını siz de görebileceksiniz. Bu sene özellikle hukuki ve akademik meseleler, eğitimler ve seyahatlerle ilgili konularda ortaya çıkan küçük pürüzleri ve aksilikleri biraz daha nezaketle kabul etmek ve akışta sizin için gelen daha iyi bir plan olduğuna inanmakta fayda var. Biraz daha enerjinizi buna yöneltmeniz sizin çok işinize yarayacak diye düşünüyorum. Geliyoruz retrolara. Merkür, Venüs ve Mars üçü de retro yapacak <laughs> bu sene. Gerçekten gümbür gümbür gelen bir retro sürecinden bahsediyoruz. Mars retrosu zaten etkilerini hissettiğimiz bir retro. Aralık ayında Aslan Burcu'nda gerilemeye başlıyor. Ta gerçekten Şubat sonuna kadar bu retro enerjisi devam edecek. Aslan ve Yengeç Burcu'ndaki retrolarıyla birlikte Mars bizi biraz bu sene zorlayacak gibi duruyor. Venüs'ün de bir retrosu var. Mart'tan Nisan ortasına kadar sürecek. Bu da yine biraz zorlayıcı. Tabii ki Merkür de yine üç retro yapacak. Mart'ta, Temmuz, Ağustos'ta ve Kasım ayında olmak üzere. O yüzden bu tarihler yeni girişimler yapmak, yeni şeyler başlatmak için çok uygun tarihler değil. Yine de imkansız değil, yine de asla yapmayın demiyoruz. En doğru başlangıç zamanı için bir eleksiyon danışmanlığı alabilirsiniz. Yani sizin doğum haritanıza özel, sizin için o işi başlatmak, o girişimi yapmak için en uygun gökyüzü anını bulma çalışması bu. Bu yine hani böyle genel bir mesaj olsun diye aslında bu tarihlere özel olarak işte evlilik, sözleşme, şirket kurma, açma gibi şeyler denk getirmeyin diye e, uyarıda bulunmak istediğim tarihler ama yine de tabii ki bazı şeyleri yapmak gereken zamanlar oluyor. O yüzden oralara çok takılmayın. Oraların da bazen enerjilerini kullanmak gerekir. Sadece e, aklınızda şöyle bir olsun diye söylüyorum bunu. Evet, iki bin yirmi dört boyunca bana verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. iki bin yirmi beş yılında da burada sizinle bir sürü şeyi konuşmak için çok heyecanlıyım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım iki bin yirmi beş hayal ettiğinizden ve aklınızdakinden çok daha güzel geçer. Umarım iki bin yirmi beş yılı sizlere hayallerinizin ötesine taşır. Hepinize çok sevgiler. iki bin yirmi beş videolarında ve kanaldaki sonraki videolarda görüşmek üzere.